Arkadaşlar günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Pazar günü yeni bir videodan herkese günaydınlar. Nereye geldik? Urla'ya geldik. Hava muhteşem güzel. Bilmiyorum, güzelleşti havalar. Umarım ben bunu paylaştığımda daha da güzelleşmiştir. Çok güzel bir havada Urla'dayız. Hanımefendilerle birlikteyiz. Güzel bir Urla günü geçireceğiz. Bugün günlerden cumartesi. Bir saniye. Bakın şuranın güzelliğine bak yani gerçekten. Burası başka yerde olsa <laughs> işte.
Yalnız hiç görünmüyor.
Harika. Ekibe bakın şimdi. Ekip hazır mıyız?
Ay, merhaba.
Hava çok süper olduğundan sahil kenarında oturup sohbet, muhabbet, güzel eşlikler, bir şeyler güzel geçecek. Akşam yine bir şey yapar mıyız bilmiyorum. Aslında yapmamız da lazım. Çünkü günleri dolu geçirmek gerekiyor biliyorsunuz. Hadi bakalım şimdi bakacağız. Yalnız şuranın güzelliği gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi burası çok rüzgarlı. Öncelikle bir ses denemesine bakacağım. Tekrar devam edeceğiz. Bir saniye. Şimdi şöyle. Gidiyoruz. Lan yanda fotoğraf çekiliyor diye heyecanlandım. Hiçbir yere gittiğimiz yok. Geldik, sahil kenarındayız. Sahil kenarında bakın denize karşı duracağız. Çok güzel bir ortam oluşturduk. Sanırım denize gireceğiz. Ya Mart'ın ortalarında falanız. Havanın güzel olduğu bir ana denk geldik. Öyle söyleyeyim. Bakın burada tonik de var.
Merhabalar.
Havanın güzel olduğu bir ana denk geldik. O yüzden denizi değerlendirebiliriz gibi geliyor bize. Gireceğiz bakalım nasıl geçecek. Denizden bir şey çekemem. Nasıl çekeyim arkadaşlar? Akıl mantık var değil mi? Denize karşı kamerayı sokamam. E, denize girdiğimden görüntü alamasam bile sorun değil. Çıktığımızda otururken güzel sohbetlerimizi de çekeceğiz. Falan yani. Bakacağız. Denize girmedik. Çünkü deniz çok soğuk diye girdik bir başta. Baktık ayaklarımızı soktuk. Tam istediğimiz kıvamda değil. Daha havası gelmemiş belli ki. Ama denize girme hevesiyle geldik, giremedik, orası ayrı. Ama sahilde ne yapılır? İzle şimdi. Uy.
Akar.
Tabu şekli. Çino ile ben ee, Çino getirdi.
Kim getirdi? Kim getirdi?
Biraz tabu oynayacağız burada. Doğan ile Serra takım. Ben de Çino ile. Bakalım şimdi oynayacağız. Bir kavga gürültü bir şeyler çıkacak kesin. Çünkü biz Çino ile anlaşa anlaşabiliyor muyuz kral?
Kavga gürültü. Sonucu bildiririz.
Gel gel.
Anlaşıyoruz. Oo baba ya.
Oo tamam. Halledeceğiz şimdi.
Çark.
Evet.
Oturmak, araba kullanmak, Pinokyo.
Evet.
Resim çizerek bilmeye çalışıyorlar. Baksana ne kadar zor. Yaparlar mı?
Damlası. Ne?
Hayır.
Maalesef.
Bitti.
Kazandınız.
Yıldız oldular. Yıldız oldunuz.
Kardeşim. Yıldız geliyor.
Kaybettik.
Hayır. Olsun be kral.
Kral be. He?
Çiçek.
Kaybettik. Niye?
Sağlık olsun Evet.
Saksı.
Sağlık olsun gel. Bu kadar.
Şurada fena bir felaket var.
Olsun, olmadı.
Tam şurada.
Canımız sağ olsun. Yine de sahil <laughs> kenarında oturduğumuza değer.
Orada böcek var.
Benim.
Kocaman.
Güzel oyundu. Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Tebrik. Tebrikler mi? Ben tebrik ederim. Kendimi tebrik ederim.
Arkadaşlar <laughs> az önce kayıt almamışız. Canımız sağ olsun. Şimdi bayağıdır yapmadığım amuda kalkmayı deneyeceğiz. Yapacağım. üç defa falan denerim. Şimdi yine önceden denediğim için biraz omzum attı ama her denemem biraz daha geliştirdiği gibi geliyor. Bakalım. Bir iki üç saniye durmayı düşünüyorum. Deniyoruz şimdi hemen. Geliyor.
Yürü.
Amuda mı yürüyeyim? Tamam. Şimdi amuda yürümeyi deniyorum. Şimdi ısınmadığım için biraz da omzum attı. <laughs> Yalandan gibi duruyor olsa da attı. O yüzden denedik. Bence biraz yapabiliyorum. Üstünde geliştirirsem çok da iyi olur. Aynı deniz buralarda harika. Göster denizde. Süper. Ekip burada. Yani harika taklalar, bir şeyler denedik. Herkes bir şeyler denedi ama çok çekemedik. E çünkü biraz da sahil kenarındayız diye böyle oldu. Şimdi buradan eve falan geçeriz. Yorulduk. Akşam olmadan da dönelim. İftar saati falan yaklaşıyor. Herkesin iftarda evde olması gerekiyor. Siz de iftarınızı evde ailenizle kutlayın.
Çıkmaz gibi. Dur, çıkar gibi.
Öğrenci evinde olan arkadaşlarıma selamlar. Görüşmek üzere. Tekrar yolda bir yerlerde çekerim bir şeyler. Şimdi evdeyiz. Yeni bir video attım bugün. Bu video Merve Boluğur videosu. Bu videoyu paylaştım. O sırada YouTube stüdyoda gezerken dedim ki biraz yorumlara bakalım. Genel gidişatta ne, neler yazılmış, neler edilmiş bakalım. Ben bunları zaten cevapladım. Yani cevapladım dediğim beğeni falan atmıştım. Ama biraz da yanıtlama kısmına bakalım diye düşündüm. Buraya ekrana koyacağım yorumları. İsmet kardeşimiz yazmış. O bitiş neydi ve bu işe yeni başladığına emin misin? Eminim, yeni başladım ama çok hızlı başladım. Çok iyi başladım. Çok iyi gidiyor. Her şey çok iyi gidiyor. Elimizden geldiğince neyi ne kadar öğrenebiliyorsam her yerde kullanmaya çalışıyorum. İyi gidiyor. Esma Altunbaş yazmış. Okul falan anlamam, yeni vlog bekliyorum yazmış. Bu da bırakıyorumu getirdiğim bir şey. Sonrasında vazgeçtim zaten, vloglara devam ediyorum ama evet, okul falan ben de anlamam, devam ediyorum. Okul falan bahane değil. Video çekilecek, atılacak. Başka bir yorum. Ee, yine odamda çekilen bir videoya gelmiş. Mehmet Haydar Barutçu kırk dokuz altmış beş. Odanı da toplasan mı bir ara? Evet, ilk başlarda samimiyetimize dayandığım için toplamadım. O da olur o kadar arkadaşlar, olur. Ama o da toplanmalı. O da toplanmalı. Doğru söylüyorsunuz. Hiçbir şey de diyemem buna. Buna da beğeni attık ama bir şey demedik gerçi. Son yorumu da okuyacağım. Çok da uzatıp sıkmak da istemiyorum. Eray Bakanoğlu yetmiş seksen yedi demiş ki abi acilen ikinci bir kamera lazım sana. Prodüksiyon gelişmeli ve büyümeli. Çok keyifli bir video olmuş. Her pazar kahvaltıdan sonra çok keyifli vakit geçiriyorum. Teşekkür ederim kardeşim. Pazar günleri kahvaltıdan sonra izleyin diye atıyorum zaten. Ama abi ikinci bir kamera lazım. Net lazım. İkinci kameramanı nereden bulacağız aga? Şimdi tanımadık adama da kameraman diye de getirilmez. Aile ortamı var. Arkadaş ortamı var. E adam hadi gel denince de bilemedim. Ama ikinci kamera işini düşünmüyor değilim. Bir şeyler yapacağım ona. Ona bir, bir şeyler çekeceğim. Hatta yoruma da yazmışım zaten. Haklısın dostum. Tamam, yorumlar da bu şekilde. Bakalım video gidişatları iyi gidiyor. Teşekkür ederim böyle desteğiniz için. Umarım artarak yükselerek daha iyi gider. Gün bitiyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Hadi çıkalım, bir şeyler yapalım artık. Şimdi dışarı tek çıkmak istemediğimiz için birkaç telefon trafiği yapmamız lazım. Bunlardan biriyle başlıyoruz şimdi.
Alo.
Alo abi, ses görüntü videoya gidiyordur. Merhaba.
Tamam.
onuncu video istediğimiz kadar hareketli ve içerikli gelmediği için dışarı çıkmamız gerekiyor.
Hadi gidelim.
Hadi ya, yemin ederim kurgu yok arkadaşlar. Yemin ederim kurgu yok. Vallahi yok. Çok iyi, tamam. Ben bu kadroyu toplayayım, tekrardan görüşelim o zaman.
Merhabalar, dışarı çıktık. Şimdi ilerliyorum ama hiç yürüyormuş gibi değil. <laughs> Yan yan. Niye böyle? Hazır mısınız? <laughs> Harika bir cihazla karşınızdayım. Çocukluğumun cihazı. Cihaz. Bu iki tekerlekli kaykay ve harika bir şey. Waveboard'muş ismi. Valla kullan- kullanması çok keyifli. Ve normal kaykaylar gibi hani iki ayağını habire, iki ayağını değil, bir ayağını hani bir yandan sürükleyip falan hiç yormuyor seni. Sadece kıvırtman gerekiyor. Bir yol kat ediyorsun. Aynı zamanda altında kaykay ve çok az efor harcıyorsun. Bakın arkadaşlar bak. Bu da böyle bir şey, takipçilerim için. Şimdi kaykay pistine gidiyoruz. Kaykay pistinde de göstereceğim tekrar. O giderken de bir şeyler çekeceğim. Nasıl gözüktüğümüze bakın şimdi. Şimdi geldik kaykay pistindeyiz. Burada bu kaykayımızı süreceğiz. Deneyecek misin bir daha? Dene hadi, bir daha dene. Aman dikkat et. Bir daha. Böyle. Efendim? Oha, onlar hepsi öğrenmiş hemen. Hadi sen de.
O biliyor. Biliyor zaten.
Aa bir dakika gel bakayım. Kanka senin telefonun var mı? Ya bak YouTube kanalım var. Bana abone olur musun?
Ben olurum da internet yok abi. İnternet ver.
Açayım sana internet, gel. Kardeşimiz abone olarak bizden destek kazanıyor. Açtım internet. Eve gidince çıkmasın değil mi abonelikten?
Hayır.
Böyle gençlerden destek alacağız. Alacağız tabii ki abi. Bak biz kaykay sürmeyi öğretiyoruz. Doğru değil mi? Öğretiyoruz bir şeyler.
Abi şunu deneyebilir miyim?
Deneyin gençler. Deneyin ya.
O bir
Sizin malınızmış gibi. Al baba Emir'e bak bak. Dağıtın al abi.
Abi kaykay biraz tuhaf da.
<laughs> Sizin olsun bunlar. Al, alın eve götürün. <laughs> Evet şimdi şimdi yirmi kere falan hapşırdım. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Dönüyoruz. Şimdi şundan rahatsızım arkadaşlar. Kiminle YouTube'la ilgili bir şey konuşsak bana gelip diyor ki ya kanka şunu yapalım bir milyon izlenir. Arkadaşlar bir milyon izlenmiyor. Veya o kadar kolay değil. Allah'tan bunu burada açıklıyorum ki. Bir dakika birader. Bunu burada açıklıyorum ki kimse üstüne alınmıyor. Dönüyoruz, eve dönüyoruz. Akşam yine bir şeyler yaparız. Kaykay falan <laughs> bilemedim. Haydi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Akşam oldu, yine aynı yerdeyiz. Neredeyiz? Karşıyaka'dayız.
Birazcık omuzları indirebilir miyiz? Ben biraz göz.
Yok, omuzlar biraz daha Sabiha Gökçen Havaalanı gibi de.
Yani.
Tamam.
Sabiha Gökçen.
<laughs> Sabiha Gökçen değil de Bartın Otogar. <laughs> Falan. Yolda park gördük ve bizim ilgimizi çekti. Şimdi tahterevalliye bineceğiz.
Ama tahterevalli bayağı dandik. Ayaklarını kaldır.
Şimdi seni yere bir anda bırakacağım. Yep.
Yavaş bırak ama.
Şimdi İş Bankası'na geldik. İş Bankası'ndan bir para çekelim.
Arkadaşlar ben sizin için şifreyi çekiyorum şimdi bir saniye.
<laughs> Bekle.
Çabuk göster. Tüm bilgileri göster bize.
Beni çek, şifremi gireceğim.
Ya gözünden yansırsa?
Şimdi para çekeceğim. <laughs> Gözümden yansıyarak buluyorsanız arkadaşlar çekin parayı da hayatınızı kurtarın. Şaka yaptım. Bu kadar ukala bir adam değilim. Asla yapmam öyle bir şey. Para çekelim. Çünkü sonra diyorlar ya işte yeni nesil ne diyor? Para, <laughs> nakit olmuyor, nakit taşımayan erkek. Bak şimdi okutuyoruz. Ve bize versin.
Teknoloji böyle bir şey.
Teknoloji değil ya. Babam <laughs> hallediyor.
Ne kadar çektin Kozak?
Hiç. İşte bir Versace <laughs> saat alacak kadar. <laughs> Vallahi bu kadar ukala bir adam değilim. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Aramızda şakalaşıyoruz.
Normalde bu kadar ukala değil. Bugün Fenerli kartı almış yanına. <laughs> Onun özgüveni var.
Şimdi belki herkes her videoda soruyor Fenerli kartın olayı ne diye. Fenerli kartın olayı <laughs> babamın kartı olması. Yani <laughs> şimdi bir yerde ileride tutarız, patlar bu şey. Şimdi babamın kartını çalarlar.
<laughs>
<laughs> Yapmayın arkadaşlar. Fenerli kart normal bir kart. Kendi aramızda Monopoly kartı da diyoruz buna.
İçinde sonsuz para var çünkü.
Gidelim şimdi bir kahve içelim.
Ne oldu Kozak? Açıkla.
Maça denk geldik. Maç bitti. Fener berabere kaldı. Şampiyonluk da bitti say. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. <laughs> Anasını satayım. Bu sene de olmadı. <laughs> Evet geldik şimdi berber. Fethi abideyiz, berberdeyiz. Üstündeki yeni mi abi?
Kek yapacağım size.
<laughs> Ya uzun da kalmasın da. Aslında abi üç yapacaktım.
Ben, bende mi?
Bak evet. Sen de.
Bana. Vallahi billahi.
İşte bu çantasıyla birlikte geliyor. Şu çantası normalde yok. Çantayı ayrı alın.
Ben onu kalem kutusu zannettim.
<laughs> Arkadaşlar okuldayım şimdi. Size dedim biraz okul turu yaptırayım. Okul turu gibi değil de. Şimdi dersin başlamasına bir yirmi dakika falan var.
Mühendisim buradan.
Gideceğiz, bir derse gireceğiz. Bir dersimiz var. Sonrasında bir arkadaşımızın doğum günü. Gireceğiz, sınıfta da bir şeyler çekeceğim diye düşünüyorum. Daha ders başlamadan çekmem lazım. Çünkü ben hocayla konuştum. Hoca bana dedi ki oğlum dedi derste dedi olmaz dedi. Derste yapma bu işi dedi. Ben de tamam hocam dedim. Derste yapmam dedim. Merhabalar abi.
Oğlum ensene vuracaktım, çok güzel gözüküyordu.
Ne haber abi? İyi aylar. Senden ne haber?
İyi saat Sen buraya.
İyi sen ne yapıyorsun?
Berberköy'de.
İyi dostum, sen ne yapıyorsun?
Yarın olacağım.
İyi ben de. Sağ ol.
Da.
Bir on dakika falan kaldı. Sınıfa geçeceğiz. Sınıfta tekrar açarım.
Şimdi dersten çıktık, ders bitti. Koyayım. Heh. Serviste kadar oyalanacağız işte bakalım. Okulda herkes bana düşman olmuş. Neyse, ünlü olan linç edilir. Ben bunun farkındayım. Sıkıntı yok.
Ee, evet, İtalya'ya gideceğiz ama.
Onu boş ver de.
Heh.
Onu boş ver de. <laughs> Doğum günü kutlu olsun abi. Şimdi döndük eve. Yani servisten indim. Eve geçiyorum. Evde de viski de var. Viski. Şimdi Ramazan'dayız. Viski ne alaka demeyeyim. Viski köpek. Beni ilk videosu bu olarak izleyenler. Böyle bir cümle var mı bilmiyorum. Dereceğim. Viski dünyanın en tatlı köpeklerinden biri. Arkadaşlar şimdi şöyle. Dur viski. Şimdi arkadaşlar. Gel buraya. Lan bırak kameramı rahat. Arkadaşlar şimdi viski ile buluştuk. Evdeyiz. Viski ile oynayacağız. Gel lan buraya artık. Sen oyun mu çıkarmak istiyorsun lan? Arkadaşlar kamerayı bence biraz tehdit olarak algılamış olabilir. Evdeyiz işte şu anda. Biraz viskiyle oynayacağız. Viski kamerayı sevmedi. Viski. Tekrardan görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an otantik bir ortamda gözüksem bile aslında kafedeyim. Ve hayırlı bayramlar. Aslında bu bayrama denk gelecek. Bayramda olması da ne bileyim bence güzel bir vesile. Siz bayramda izlemeseniz bile belki bayramın birinci günü, ikinci günü, belki YouTube'un video attıktan iki yıl sonra falan denk gelirsiniz. Bilemiyorum artık. Ama teşekkür ederim yine buraya kadar izlediğiniz için. Ailenizin en sevdiği YouTuber olarak size <laughs> tekrardan görüşürüz diyorum. Ve herkese iyi bayramlar diliyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Bay bay.